Evet, başladık. Hep gülelim. Arkadaşlar bu evin fiyatı üç milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. üç milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. Sanırsam geçen sezon vardı. Ondan önceki sezon bitti. Yani iki yaşında diyebiliriz. Yakın olduğu deniz halk plajıdır. Fiyatı şu anda bize dedi ki üç yedi yüz elli, ele ciddi varsa bir iki güne daha uygun verebilirim dedi. Daha uygun verebilirim dedi. Evimiz bu. Havuzu var. İşte açık otoparkı var. Önünde yol geçiyor. Muhtemelen denize de plaja da altı yüz elli metre yakınlıktadır. O kapı zincirle böyle kilitlenmiş, biz açamadık. Biz bu kapıyı tercih ettik. Sevgili abi de buraya bir tane safari aracı koymuş. Üstünde brandayla kapatmış. Üstüne tentenler koymuş arkadaşlar. Gelelim evimize doğru. Ev akıllı ev, yakın olduğu deniz halk plajıdır. Bahçemiz de bu. Havuzu da göstereceğiz arkadaşlar. üç bin yedi yüz elli. üç bin yedi yüz elli arkadaşlar. Bu evin fiyatı, kamerası var. İşte bahçesi var. Havuz diğer tarafta. Burada da bir tane ne var arkadaşlar? Bir yer terası diyebiliriz. Burada da zaman geçirebileceğiniz bir alan var. Otları biçmişler. Gel sevgili Can. Fazla uzatma dünya sürgünümü. Değerli arkadaşlar, işte evin arkasında size özetlemeye çalışıyoruz. Tırmık. Dünya nasıl gelişti? Biz tırmıkçılık yapınca hiç böyle bir şey yoktu. Tırmıkların böyle şeyleri vardı. Onlar da bayağı zor oluyordu. Yaptırıyorduk ama işte şimdi demir olmuş. Arkadaşlar geldik. Bu da havuzumuz. Oluşu olmayışından iyidir. Güzel bir havuz. Yüzersiniz, serinlenirsiniz. Bu da havuz. Faal eder. Öyle devam edersiniz. Denge deposu, motor dairesi var. Evet, havuzun etrafında dolanıyoruz. Evin ön tarafını bir daha göstereceğiz size. <clears throat> Bir barbekümüz var burada. Barbeküde malzeme deposu olmuş. Bu da barbekü alanı. Temizlenir, faal edilir. İşte ufak ufak cepler var yeşil alan için. Önde de bir daha yeşil alanımız var. Yakın olduğu deniz halk plajıdır dedik. Sevgili arkadaşlar, işte evin şekli şemali bu. Ve şimdi eve giriyoruz. Mutfağı ayrıdır arkadaşlar. Gel. Evet. Sevgili Can. İyiyiz değil mi? Koridoru bir özetle. Bu da Çin biçme makinesi. Bir tırpanı var onun. Bende de var. Holumuz bu. Bu gergi tavan arkadaşlar. Hol bu. Sağda salon, solda mutfak. Burada bir ayak yolu var. Acaba ne tarafı çekelim? Geldik, geldik. Bu beyefendinin eşyaları var. Bu böyle arkadaşlar. İşte dışarıyı gösterdik size. Evde bu. Evlerin en güzeli sizin olsun. Klimalar var. Muhtemelen bunlar da alınır.
Evet, çok fazla eşya yok. İki kanepe, bir televizyon. Klimalar zaten demirbaştır. Salonumuz bu. Yakın olduğu deniz, halk plajıdır. Sanırsam altı yüz elli metre, belki daha az. Ancak ben biraz daha fazla söyleyeyim, mahcup olmayayım diye. Böyle kelebek şekli tavan da yapmışlar. T V ünitemiz de bu. Bu ev satılıkken biz satmaya çalışıyorduk. Bunlar yoktu. Bu hazır almışlar. Evet, birçok kişi diyor ki ben başkasının eşyasını kullanmıyorum diyor. Kullanmazsanız takdir sizin. Bu böyle arkadaşlar. Televizyon ünitesi de o. Burayı özetledik. Kapılar bakın. Panel kapı gayet de güzel. Evet ve gelelim mutfağı da gösterelim. Sevgili Can. O eşya çokmuş ya. T V ünitesi güzeldi. Buzdolabı, şişman buzdolabı. Yani çok zayıf değil. Mikrodalga var burada. Tavanlar yine biraz geri git canlı. Ne güzelmiş bu mutfak. Evet. üç yedi yüz elli dedik. Denize altı yüz elli metre yakın. Yerler granit. Acaba panjur açsak bu mutfağı biraz ihtişamlı mı çeksek? Müsaade eder misin? İyi. Mutfak nereden açılıyor ki? Can ben bunu açamıyorum. Kumandası mı var? Neyse, kumanda mumandası vardır herhalde. Dedik oradan karşıdan durup çekelim ama onu da çekemedik. Ve tekrar dön buraya. Buzdolabı, mikrodalga, fırın. Buzdolabını çıkarmışlar, götürüyorlar mı bilmiyorum. Biz de aradık, ulaşamadık. Buradan geçince bir daha kalsaydık zaman geçerdi. Detayları öğrenirseniz biz de öğrenmiş videodan sonra ekleriz size. Değerli arkadaşlar, eşyalı ve eşyasız. Neyse üç milyon yedi yüz elli bin. Bu da ocak, dablumbazı var, evye. Bu, bu nedir? Bu bulaşık. Süsebiri bile var. Mutfak bu. Salonu gösterdik, dışını gösterdik. İşte hol, gergi tavanlar çok şık olmuş. Evet. Burada da bir ayak yolu var. Burada da bir ayak yolu var arkadaşlar. Evet, bu ayak yolunu da özetledik. Ve şimdi merdivenimizden yukarı çıkalım. Bakalım orada ne var. Geldik geldik. Yok, eşyaları güzelmiş adamın. Eşyaları güzel. Ho ho. Ya iyi de bu nasıl açılıyor bu panjurlar? Can biz açmayı mı bilmiyoruz? E bu panjur nereden açılıyor? Neyse, kumandasını bir yere mi koymuşlar? Evet arkadaşlar, o da bir. Böyle bir göster. Buraları bu cin gözleri göster. Heh. Odayı göster. Yerler ahşap desenli parkeler yapmışlar. Sevgili arkadaşlar, iki kişilik yatak var burada. Gergi tavanları gördünüz. Denize de altı yüz elli metre yakın.
Oda fena değil. Evet. Merdiven kovası iç açıcı, ferahlatıcı. Gergi tavanlar böyle yeşil doğa insana oksijen veriyor. Birinci odayı gösterdik. Geldik. İkinci oda. Odalar geniş. Oda metrekareleri geniş. Kalorifer tesisatının altyapısı var. Sineklikler var. Panjurlar var. Denize de yakın. Tek başına müstakil bir ev. Burada çift kişilik bir yatak var. Ve şimdi evet. Orada özetledim. Dilersen birazdan benim olduğum yere geç, iyice anlaşılsın. Yerler parke, denize altı yüz elli metre yakın olduğu deniz halk plajıdır. Ya bura Hisar mı, Mavişehir mi? Aslında ikisinin kesiştiği bir alanda. Evet. Ve geldik ebeveyn banyolu. Oo, eşya girince ev güzel oluyormuş. Ebeveyn banyolu yatak odasına, bu üçüncü oda değil mi Can? Bu üçüncü oda. Evet, üç oda, iki banyo, üç V C. Çift kişilik yatağımız var. Bütün odalarda klima var. Gardırop burası arkadaşlar. Oda metrekaresi güzel. Bu ışıkları değiştirebilirsiniz. Beyaz yapabilirsiniz. Başka başka bir şey yapabilirsiniz. Buradan da ufak bir balkon var. Bu cam giydirme, çift cam, cam giydirme. Binanın dışında estetiklik yaratmış. Güzel. Perdelere kapatırsınız. Ve burada da bir banyomuz var. Duşakabinimiz burada. Değerli arkadaşlar, bu da ikinci banyo. İkinci banyomuz bu. Ve döndük. Yerdeki çiniler güzel olmuş bunlar. Ve geldik buradaki ikinci banyomuza. Odanın içinde bir tane vardı. Çamaşır makinesi, duşakabin, klozet. Evet. Bu taşlar da güzelmiş. Bu taşlar da böyle. Bunlar bordur arkadaşlar. Evimiz bundan ibaret ve biz eksik bir şey çektik mi Can? Yok. Ev bu arkadaşlar. Size özetlediğimiz ev bu. Siz bilirsiniz. Acil gibi mi diyeyim, nasıl diyeyim? iki üç güne bir arsa aldım dedi. Yani ciddi bir şey olursa uygun veririm dedi. Bilginiz olsun. Mal alıcıya satılır. İhtiyacınız varsa alın. Yoksa kimse kimseyi yormasın. Hoşça kalın, iyi günler.